Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Necm Suresi ayet 50 ile inşallah yola devam ediyoruz. 50. ayet-i kerimede Allahu Teala bir kavimden bahsedecek. Ad kavminden. Sonra Semud, sonra Nuh kavmi, sonra Lut aleyhissalatü vesselam'ın kavmi gündem yapılıyor bu surede. Allahu Teala hem Musa aleyhissalatü vesselam'ın hem de İbrahim aleyhissalatü vesselam'ın sayfalarında olan bilgileri söylerken Allahu alem şu ayet-i kerimelerden itibaren bu bilgilerin Muhammed aleyhissalatü vesselam'ın dilindeki şekillenişi ortaya çıkıyor. Yani o sayfalarda şu konuşulacaklar var mıydı? Onu bilmiyorum. Bununla birlikte fakat bütün peygamberler geçmiş kavimlerin yok oluşunu insanlara anlatarak, yani varlığı var eden Allah, tarihi oluşturan da O'dur. Tarih boyunca güldüren ve ağlatan da O'dur. Yeniden diriltecek de olan O'dur der, geçmişi ve geleceği Rabbimizin dilinden insanlara söyler. Dolayısıyla geleceğin tarihine bakmak da ancak Allahu Teala'nın kitabıyla mümkün olacak. Geçmişin tarihini anlamak da ancak Rabbimizin dediğiyle, onun bilgisiyle mümkün olacaktır. Onun bak dediği yerden bakacağız. İşte o Rabbimiz, yani bugün mevcut olan dünyanın bize göre hemen realite olan üzerimizdeki yıldızlar ve gök ve güneş ve ay her ne varsa nasıl gerçeklikse şu anlatılanlar da öyledir ki ve ennehu ehleke adenil ula. Allahu Teala ilk Ad'ı da bu şekilde helak etmişti. Ad kavmi, Hud Aleyhisselatü Vesselam'ın kavmi, kibirli bir toplum, bizden daha güçlü kimse yok yeryüzünde deyip bu kibirlerini hem de toplumsal halde dile getiren bir millet. Yani bireysel kafirlikler ve kibirler vardır. Çünkü Firavun örneğinde olduğu gibi, Nemrut örneğinde olduğu gibi. Ama Ad kavmi bir bütün olarak toplumsal kibrin örneğidir. Yani bir bakıma bir ulusçuluk söz konusudur ve ulusumuz yücedir, güçlüdür, bizden daha iyisi yoktur, biz üstünüz. En üstün ırk, en üstün toplum, en güçlü toplum, en becerikli toplum, en en enlerle dolu toplum biziz diyen Allahu Teala'yı bundan dolayı yok kabul ederek biz bize yeteriz, biz bizim için varız, hepimiz birimiz filan diyen bir yapının adamları galiba ki Kur'an'da da bu böyle söylüyor. Bizden daha şiddetli, daha dehşetli, bizden daha güçlü kim var diyorlar. Bağlar, bahçeler üretiyorlar, İrem bağları sanki bunların. Böyle bir toplumu Allahu Teala biliyorsunuz yine de peygambersiz bırakmadı. Onlara Hud Aleyhisselam'ı gönderdi. Kendi içlerinde bir kardeş O da onlara anlattığı, uyardığı, söyledi fakat reddettiler. Sonuç 7 gece 8 gündüz esen bir rüzgarla, Debur isimli bir rüzgarla burunlarından giren bu rüzgar onların içlerini boşaltarak arkalarından çıkarttı ve onlar helak oldular. İzleri bile kalmadı. Yurtları, yaptıkları tüm yapıtları mahvoldu. Toprak altında kaldı. Birkaç çanak çömlek dışarıda kaldıysa eğer başka hiçbir doğru dürüst eserleri de kalmadı yeryüzünde. Oysa çok güçlüydüler. İşte Allahu Teala Mekke toplumunun tanıdığı Ad kavmini anlatıyor. Hicr bölgesi, özür diliyorum, Ahkaf bölgesinde yaşayan Ad kavmini bize Rabbim anlatıyor. Ardından ve Semude fema ebqa. Onların ardından gelen bir başka topluluk Semud kavmi de, Semud'u da Allahu Teala geriye onlardan bir şey kalmadı. Onları da bırakmadı. Salih Aleyhisselam geldi. Biraz önce ifade ettiğim Hicr bölgesinde yaşadılar. Mekke'nin daha böyle kuzeyinde yaşayan bir topluluk, Ad kavmi güneydeydi. Ve bunlar da Allahu Teala bize şöyle tanıtıyor kitabında, pek çok surede bunlarla ilgili bilgiler var. Dağlarda evler yonttular. Ovalara köşkler kondurdular. Muhteşem bir hayat oluşturdular. Ve çete tarafından yönetiliyorlardı. Dokuzlu bir çete tarafından. Ülkede böylesi bir güçler dengesi oluşturulmuştu. Hayatları bu modeldi. Başka bilgiler de çok. Ve Semud kavmi onlar da bırakılmadı. Onlar da yani aynı hayatı Allah yok diyerek, peygamber gelemez bize diyerek, ahiret olmayacak diyerek yaşamaya çalışanlar kalmadılar ve onlar da tükenip gittiler. Ad kavminin tersine onların eserleri, dağlarda yonttukları evler kaldı. Fakat kendilerinden hiç iz kalmadı. Ayaklarının altında hayvanların ezdikleri saman çöplerine dönüştürüldüler. Onlardan önceye de gidiyoruz şimdi. Ve kavme Nuh min kabl. Önceden Nuh kavmi de yaşamış. Uzun yıllar onlar da etkin ve egemen olmuştu yeryüzünde. Onların borusu ötmüştü bir zaman dünyada güya. Ama onlar da helak oldular. Fakat onlar innahum kanuhum azleme ve adga. Çok daha zalim idiler. Çok daha azgın ve tuğyan içindeydiler. Çünkü küfrün belki ilk başlangıcı Nuh kavmiyle olmuştu. Daha evvel biz bunu konuştuk biliyorsunuz. Allahu Teala'yı bırakıp da insanların kendi hayatlarında kendilerinin belirleyici olduğu ilk sistem Nuh Aleyhisselam zamanındaki o kavmin yapısıydı. Allahu Teala onları zulümlerinde ve tuğyanlarında en ileri olarak bize tanıtıyor. Biliyorsunuz zulüm şirk demektir. Allahu Teala'ya ortak koşmak, hem insanları sömürmek, varlığı, maddeyi sömürmek, kullanmak haksız yere bu anlamlara gelse de en büyük haksızlık Allah'a karşı işlenendir. Allah'ın oğlu kızı var demek ya da Allah yerine insanın kendini tanrılaştırması ya da birilerini tanrı kabul edip yetkili etkili görerek onun görüşlerine göre bir hayat oluşturması en büyük zulümdür ve bunlar çok zalim idiler. Ve tuğyan da böyledir zaten. Azgınlık insan haddini bilmemesi, sınırlarını taşırması, ve ilahlık makamına doğru kendini götürmesi, terbiye edici benim, helal haram ben koyarım, Rab benim demeye doğru yürümesi. İşte Nuh kavminde böyle olmuştu. Bunlar da çok azgın ve çok zalim idiler. Sonra vel mu'tefikete ehve, onların ardından ayet 53, alt üst edilenler. Rabbimiz Lut kavmini böyle anlatıyor. Şehirlerini kaldırıp yere attığını diyor Allahu Teala'nın ifadeleri böyle tercüme edilmiş. Vel mu'tefikete ehve. Bir kavim Sodom, Gomorre falan diye biliyoruz tarihte. Lut Aleyhisselam onlara peygamber olarak gönderildi. Ve ahlaksızlıkta zirve yapmışlardı. Bir Allahu Teala bunlar da hayatlarını hiç karıştırmadılar. Peygamber bilgisi hayatlarında hiç etkili olmayacak, hesap günü hiç düşünmeyeceklerdi. Böyle bir toplumda bütün belirleyici heva, heves, arzulardı. Ve bu arzuların peşinde dibi bulmuşlar. En ahlaksız ilişkilere yol yürümüşler. Yolları kesmişler, insanlara taciz ve tecavüzde bulunmuşlar vesaire. Böyle bir toplumu Cebrail Aleyhisselatü Vesselam Allahu Teala'nın görevlendirmesiyle alt üst etti. Yani onların şehirlerinin altına kanatlarını sokarak diye ifade ediliyor. Gökyüzüne doğru çıkarttı. Sabah ezanı sırasında sanki o vakitlerde horozların ötüşü gökyüzünden işitildi ve bu şehir alt üst edilerek yere çalındı ve böylesi bir perişanlıkla üzerine taşlar yağdırılarak yok edildi. فَغَشَّاهَا مَا غَشَّا ve Allahu Teala örttüğü şeylerle onları örttüğünü de yine bize anlatıyor. Bu helak ediş. Yani o Allah ki helak etti. وَاَنَّهُ ehleke Ad, yine ehleke Semud ve ehleke Nuh ve şimdi mu'tefikat, alt üst edilen şehirler. Neyle helak oldular? İşte alt üst edildiler ve üzerlerine bir de taş yağmuru yağdı. Ve Allahu Teala onların her birine ulaşacak bu taşı onlara gönderdi. Bürüyen onları bürüdü. Ad kavmini bürüyen bürüdü, Semud'u bürüyen bürüdü, Nuh kavmini bürüyen ki tufanla helak oldular biliyorsunuz. Ve şimdi bunlar da bu şekilde helak oldular, yok olup gittiler. Tarih bunların güçlerini anlatır, bunların hikayelerini, menkıbelerini anlatır. Ama bunlardan bir şey kalmadı. Bunlar yok olup gittilerse bu bir şeyi anlatıyor, bir başka geleni anlatıyor. Size de Allahu Teala şimdi yetki, etki verdi. Dünyanın bu zamanlarında siz sahipsiniz. Bakın onlara, bakın tarihe. Tarih aşklar tarihi değil. Tarih işte falan ülke filan ülke savaşlar tarihi değil. Tarih işte şöyle şöyle yönetimsel değişimler tarihi değil. Tarih varsa işte Allah'a karşı savaşan ve yok olan toplumlar ve Allah'ın yolunda giden ve başaran Müslümanların tarihidir. Rabbimiz kitabında bunu anlatıyor. Vahiy ile kalanlar cennete kaldılar. Vahiysiz kalanlar cehenneme daldılar ve gidecekleri yer orası olacak.
Ve onları da bürüyen bürüyecek. Bugünküler bunu düşünsünler. Muhatap Mekke, Necm suresinin bu ayetlerinde. Muhatap şu anda ben, biz, dünya ve Allahu Teala bize de bir çağrıda bulunuyor. Evet, dünyanın şu anki anlatılan tarihinde bu kavimlerin adı bile geçmez. Ama Allahu Teala'nın kitabında gündem bunlardır ve biz olayları, hayatı ancak buna göre anlarsak doğruyu anlamış oluruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.